Ya bir şey diyeceğim. Şu cezalı oda meselesini artık anlatsam mı? He. Anlatam çocuklar. Şimdi beni can kulağıyla dinleyecek siz emme. Sene iki sene öncesiydi. O zaman daha böyle kasırga masırga yoktu. Merhaba arkadaşlar nasılsınız? Günaydın. Ne diyilirdi kendilerine ya? Hah. Lodos. Lodos diyilirdi. Bizimkiler. Bir göreceksiniz. Canım arkadaşlarım sizi çok özledim. Bunlar böyle nasıl sevgi pıtırcığı, nasıl saygılı, nasıl tatlı çocuklardı. İnanmayacaksınız emme. yemin ederim aynı sizin gibiydiler. Ya. Arkadaşlar sizi çok özledim. Keşke hafta sonuna da buluşabilsek. Ay Keşke, keşke. ya. Duygu o elindekiler ne? <laughs> Sınıf arkadaşlarımıza dağıtmak için kurabiye aldım Ece'ciğim. Öyle içimden geldi. İstersen sen de yardım et. Bakayım. Ay çok tatlısın. Çok iyisin Duygu. Teşekkür ederim Ayberk'cim. Hadi gidelim arkadaşlar. Yani eline el tatlıydılar ki şirinler bile bunların yanında Merhaba sevimsiz benim. kalırdı. Merhaba. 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 Günaydın. Merhaba arkadaşlar. İşte bu odada Merhaba. bunların gizli oyun odasıydı. Yemeklerini burada yer, oyunlarını burada oynarlardı. Kısacası bu odada bakılırlardı. Hadi yiyelim. Nasıl yani? G gerçek mi bunlar? Evet. Hayatta inanmam. Bence sen başka çocuklardan mı bahsediyorsun? Bu yaygara olamaz Saniye Ana. Yok be yavru. Bunlar da aynı sizin gibi böyle normal insanlardı. Ta ki o olay oluncaya kadar. Kalemle işimi bitti alabilirsin. Teşekkürler dedeciğim. Sadece üç tane var bize yetmez ki Sorun değil Ayberk'cim Sorun değil canım arkadaşım paylaşırız Paylaşmak çok güzel arkadaşlar değil mi? Evet, evet. evet. Bana bu kadar yeterli Olsun eşit olsunlar Aldım Sıra sende Ayberk Bir dakika. Sorun değil canım arkadaşım tekrar dizeriz Evet bir şey olmaz Demek gizli yeriniz burası ha? Bulamayacağımızı mı sandınız? Ama bulduk şimdi de el koyuyoruz Hadi naşnaş! Naş. Arkadaşlar isterseniz siz de bizimle oynayabilirsiniz. Baştan diziyorduk zaten. <laughs> Sizinle ne oynayacağız biz be? Çocuk mu sandınız? Hadi çıkın! Ama burayı biz yaptık. Çok numurumuzdaydı. Bayağı ezik bunlar ha. Puf Rafet'in torunu ben olsaydım var ya... ...neler neler yapardım. Ya bunlar hala ezik ezik oyun oynasın. Hadi çıkın! Diğer tarafta oynayın. Ama böyle yapmayın. Çıkmıyorsunuz öyle mi? O zaman sonsuza kadar burada kalın. Bunlar da okulun sahibisinin torunları E ne kadar da tatlı olsalar, hayır, e bunlara da dağıtık çocuklar vardı. O hayır, çocuklar, hayır, bunları bu oduya git O zamanlar daha bunlara telefon verilmemiş. Hey, o dedesiyle babaannesi deliye döndü çocuklar. Polisler mi aranmadı, Hastahanalara mı gidilmedi? Anam, okul yangın yerine döndü. Bunlar yer yarıldı, yerin dibine girdi. Bunları tam bir gün sonra burada tekrardan buldu. O ne? O ne? O ne? Ay benim canlarım. Ay! Ay minik kuşlarım, üzülmeyin. Geçti artık, babaanneniz yalnızdı. Şimdi <laughs> bak. Kime diyorum? Dağılın. Herkes dağılsın. <laughs> ah, canım, mini kuşlarım. İyisiniz değil mi? <laughs> i̇yiyiz babaanne. Hem de çok iyiyiz. Artık bizi kimsenin üzemeyeceği kadar iyiyiz. Bundan sonra Lodos yok. Adımız kasırga. Önümüze gelenleri silip süpüreceğiz. Silip süpüreceğiz. Silip süpüreceğiz. Silip süpüreceğiz. Silip süpüreceğiz. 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 E, ee, peki sonu ne oldu? Sizce Lodos kasırga oldu işte. İlk kasırgalarına da kime yapacağı belliydi zaten. Allah Allah. o çocukları okuldan kovdurabilirler. <laughs> yapıştı mı? Ya, ya. çıktı, yapıştı. Ne yapacağız ya? Çıktı mı? Emre bunu yapmazlar. Cezalarını kendileri kestiler. Dur, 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 Gençler, Evet gençler. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ama ben yemeğimi sıcak severim? <laughs> Çocuklar da bunların zulmüne dayanamayıp okulu bırakıp gittiler. İşte böyle çocuklar.